Aradan hemen sonra Grill'lerin Büyükşehir Maceraları Disney Channel'da.
5, 4, 3, 2, 1.
Durdurulamaz bir güce hazırsan Casper Excalibur çağını başlat. Binlerce farklı özelleştirme seçeneğiyle tüm ihtiyaçlarına tek bilgisayar. Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Bir bilgisayardan daha fazlası.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Karan'ın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak derma konfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken 5 yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Çamaşırlarınızda biriken bakterileri yok etmek için deterjan yetmez. Hastalığa sebep olan bakteriler kendimizi korumaya çalışırken kıyafetlerimizde birikir. Çamaşırlarınızdaki bakterileri yok etmek için de tek başına deterjan yetmez. Ama artık yeni Lysol antibakteriyel hijyen sağlayıcı var. Her yıkamada makinenizin yumuşatıcı gözüne ekleyin, deterjanın yok edemediği bakterilerin %99.9'unu yok edin. Bilimsel olarak kanıtlanan Lysol'la çamaşırlarınızı ve sevdiklerinizi koruyun.
Hot Wheels'la yeni bir aksiyon. Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler, büyük çarpışmalar ve kapışmalar, farklı çeşit ve boylarda arabalar. Hot Wheels dev tekerleklerle yeni aksiyonlar başlasın. Yeni Monster Trucks arabalar.
Efsane yükseklikteki yeni Hot Wheels Ultimate Garage'a hazır mısın? İlk olarak acıkmış T-Rex'i geçmen gerek. 100 araba kapasiteli muhteşem garajda yarış zamanı. Pistte aşağı doğru hızlan ve T-Rex'e yakalanmamaya çalış. Elinden geleni yap. Ondan kaçabildin. Ama arkadaşın yakalandığından onu dışarı çıkartmayı da unutma. Yeni Hot Wheels Robotic T-Rex Ultimate Garage'la limitlerini zorla.
Matchbox koltuğuna hoş geldin. Bu koltuk artık senin. Elinde bir Matchbox var. Artık hiçbir dağ çok yüksek değil. Artık hiçbir macera tehlikeli değil. Korkman gereken şeyse artık kalmadı. Kendi maceranı başlat. Matchbox.
Hot Wheels Mario Kart yarış heyecanını ekranlardan işte bu aksiyonlu pistlere taşıyor. Artık Mario, Yoshi ve diğer tüm sevdiğin karakterleri kendi yaratacağın Hot Wheels dünyasında yarıştırabilirsin. Hot Wheels Mario Kart setleriyle yarış başlasın. Hot Wheels dönen tekerlek macerasıyla zafere giden yolu döndür. Limitlerini zorla, tekerleği döndür, arabanı fırlat ve hedeflere isabet ettir. Yüksek puan al ve kazan. Seti katla ve kolayca sakla. Hot Wheels dönen tekerlek macerası yarış seti.
Barbie'nin üçü bir arada rüya karavanı. Hem araba var Balık tutuyoruz.
hem de tekne var. Aynı zamanda bir ev.
Yemek zamanı. Ateş başına.
Merhaba Barbie.
Havuz bile var. İyi geceler.
Barbie'nin üçü bir arada rüya karavanı ile hayallerinizdeki yolculuğa çıkın.
My Garden Baby'nin büyülü dünyasını keşfet. Kelebek bebeğimin bakım zamanı. Bebeğim susamış. Altını değiştirme zamanı. Kelebek kanatları uyku zamanı için örtüye dönüşür ve çiçek gibi kokar. Kelebek bebeğim, seni çok seviyorum. Bebek bakımı ve doğa sevgisinin buluştuğu kelebek bebeklerle tanışın.
İşte Hot Wheels'tan en devasa araba yıkama deneyimi. Dev ahtapotla araba yıkama seti. Yukarı çık ve su tankına atlayarak renk değiştir. Büyük çemberden hızla geç. Devasa ahtapota dikkat et. Ondan kaçmak için renk değiştir. Hot Wheels dev ahtapotla araba yıkama seti.
Tüm zamanların en güçlü Excalibur performansıyla tüm ihtiyaçlarınız tek bilgisayarda. Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Yumoşsuz kırışık, yumoşla çok şık, şık şık, çok şık, yumoşla. Bay bay kırışık artık çok şık.
Ütüyü kolaylaştırmada efsane Yumoş uzman kırışıklık karşıtıyla giysileriniz kırışık değil, çok şık. Şimdi daha kalıcı kokusuyla.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Kara'nın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak derma konfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken 5 yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Sularımız geleceğimizde de olmalı.
Çare mi? Çare biziz. Sen, ben, hepimiz. Peki nereden başlamalıyız? Buradan. Mutfaktan. Elde yıkamak ya da sudan geçirmek için mazeretimiz yok. Çünkü her yıkamada 57 litre su tasarruf ettiren yeni Finish Quantum Ultimate var.
Saatlerce beklemiş lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Cam aşınma karşıtı sistemiyle hassas bulaşıklarınızın da makinede yıkanmasını sağlar. Yeni Finish Quantum Ultimate. Finish'in en güçlüsü.
Tam bir felaket.
Ne yapacağız biz?
Chip Whistler büyük kafeyi satın alıp kapattı.
Bu yüzden Gloria ile işlerimizi kaybettik.
Güç o adamı deliye çevirdi.
Eminim şu anda bile hain planlar yapıyordur. Ne yapmalıyız Nancy?
Aa, geliş amacım şapkam hakkındaki fikirlerinizi almaktı. Ama bunun hiç de sırası olmadığını görüyorum.
Chip!
Günaydın Greenler. İyi haberleri vermek için bir uğrayayım dedim. Bölgenizde yeni bir sağlıklı yiyecekler açılacak.
Fark ettik, hemen yanımızda.
Aslında evinizin her iki tarafında da açılacak.
İki tarafında mı? Bu demektir ki...
Bekleyin, durun. Gerçekten gitmiyorsunuz değil mi?
Çok üzgünüm. Chip bütün apartmanımızı satın aldı.
Dünya çok, nasıl desem, adaletsiz.
Çocuklar, gitme zamanı.
Hadi ama durun. Beni dinle Chip. Bir tavuğu uzaya göndermenin yolunu bulabildiysem seni durdurmayı başarabilirim.
Hı? Bir şey mi dedin, duyamıyorum. Kulak tıkaçlarım var da.
Tıkaç mı? Niye kulak tıkacı taktın?
Bunun için.
Hayır! Aa! Apartman kompleksi, büyük kafe, gittiler.
<laughs> İşte tam isabet, tam isabet.
Vay canına. Bir haftada inşa edilmesi inanılmaz.
Evet, inşaatlar hızlı ama işçilik baştan sağma.
Bu saçmalık. Burası bizim mülkümüz ve bir süpermarketin gölgesinde yaşamak zorunda olmamalıyız. Ekinlerimiz büyümüyor. Tini'nin uyku düzeni bozuldu.
Ha?
En kötüsü de her yer yarasa kaynıyor. Bir şey yapmalıyız.
Ve daha beter mi yapalım? Hayır. Çip'in bizi kışkırtmaya çalıştığı ortada. Evimiz tek parça ve hala bir aradayız. Şimdi izninizle karanlıkta yetişebilen ekin deneyi yapacağım.
Bill dur. Kızgınken bahçe işi yapmamalı.
Bakın babanız Çip'i kışkırtmak istemese de ben istiyorum. O adam toprak savaşı vermek istiyorsa ben verelim gitsin derim.
Evet.
Ya!
Yuvarlanın.
Oo, elma mı? Ha? Elma? Oo.
Fındık başına 500 dolar mı?
Evet.
Hey, ne yapıyorsunuz siz?
Gloria, burada mı çalışıyorsun? Düşmanımız için mi?
Hayır.
Biz bir aileydik hani. Size büyük kafenin Çip'le kavgalı olduğunuz için kapanmış olduğunu hatırlatırım. Şu an bir aileye değil işe ihtiyacım var. Her şeyi berbat ediyorsunuz. Bütün gün dağınıklığınızı topladım. Bu kadarı yeter. Güvenlik.
Bizi buradan attıracak mısın? Sıkıysa deneyin bakalım.
Vay canına. Bu işin iyi yanları da varmış.
Ha? Çocuklar!
Hepiniz iyi misiniz?
Sağlıklı yiyeceklerle mi uğraşıyordunuz?
Onlar başlattı.
Aa, merhaba Greenler. Size iyi bir haber. Belediye Sağlıklı Yiyecekler Otoparkı başvurumu onayladı. Yani eviniz yakında yıkılacak.
Dur bakalım kurnaz, bu arazi hala benim.
Ha, o konu mu? Otoparkın bölge sakinleri için şeyden daha iyi olduğunu kanıtlamayı başardım. Bundan. Saygıdeğer belediye başkanımız sayesinde arazinize el koydum.
Belediye başkanı Ensak mı?
Ona oy vermedim.
Sen ciddi olamazsın.
Aa, ama öyleyim. Bana kalsa evinizi hemen yerle bir ederdim ama şapşal yasalar yarına kadar süre tanıyor.
Yarın mı?
Evet, yarın. Yani taşınmaya başlayın. Şehir sizi özlemeyecek.
Arazinin etrafını güçlendirelim.
Baba, evi gerçekten kaybedecek miyiz?
Evet, hadi çocuklar karşı koymalıyız.
Bu tavrı sevdim evlat. Ben varım. Şöyle yapalım mı?
Hayır, hayır. Söylemenin daha net bir yolu var mı diye düşündüm de. Yok, hayır. Sadece hayır. Bakın ailem, durum kötü ama bundan galip çıkamayız. Nancy, kasabadaki tarlamızda işler sarpa sardığında bizi tehdit eden büyük bir şirkete karşı koymayı denemiştin ama bu hapse girmenle sonuçlandı ve tarlamızı yine de kaybettik. Şimdi aynısı oluyor ve durumu kabullenip yola devam etmeliyiz. Küçük adamlar olduğumuzu ve karşı koymanın anlamsız olduğunu kabullenmeliyiz.
Tamam, haklısın ama en azından doğru kanallara başvurmayı deneyelim.
Aa evet, lama.
Hayır, hükümete tatlım. Belediye başkanıyla konuşalım. Belediye başkanıyla konuşamaz mıyız? Lütfen, bu çok önemli.
Bekleme bankında oturabilirsiniz.
Belediye başkanıyla görüştüğümde senin yaşlarındaydım.
Bittik biz.
Affedersiniz. Belediye başkanını randevusuz görecektim de o.
Hadi ailem.
Hey başkan, biz Green'lerin seninle görülecek bir hesabı var.
Olamaz. Bir vatandaş bana kızgın mı? Bunu nasıl düzeltebilirim acaba?
Sağlıklı yiyeceklerin otopark inşaatı ile ilgili görüşmeye geldim. Ailem evlerini kaybedecek.
Bu korkunç bir şey. Size yardım etmek için bütün yetkimi kullanacağım.
Vay canına, bunu duymak güzel.
Aa, başkan, halk...
Yardım için elimden hiçbir şey gelmez.
Nasıl yani?
Halkın görüşü mü?
İnternette imza topladım.
Aa, görelim şunu.
Hayır, sadece belediye başkanı ve ben bakabiliriz. Ay, sorun ne? Kızdın mı? Bakacak mısın? <laughs>
<laughs> Tabletimi öpüyorum.
Kaptım.
Hey! Geri ver şunu.
Aa, çatışma! Ah, ne yapacağım ben? <gasps> Kurtuldum.
Hadi, hadi.
Ha?
Hadi çocuklar, gidelim buradan.
Merhaba, yardım çağrısı aldık. Neler oluyor? Memur bey, şu kadın bana saldırdı.
Eyvah.
Aa, bir kaçağımız var gibi görünüyor. Ha? Nancy Green, tutuklusun. Yine.
Hayır.
Hapse tekrar hoş geldin. Zaten alışkınsın.
Cricket, Tilly.
Aa, hayır, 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 hayır. Bu çok kötü, çok, çok, çok kötü.
Daha da kötüleşecek.
Binin.
Baba, biz işleri yoluna koymak için...
Duymak istemiyorum. Bunu söylemek zorunda kaldığıma inanamıyorum ama ailemizden başka hiç kimsenin hapse girmemesini tercih ederim.
Sen şimdi bize pes edin mi diyorsun?
Vazgeçmiyoruz. Devam ediyoruz. Yapılacak en iyi şey durum daha da kötüleşmeden toplanmak. Tamam mı? Teşekkür ederim. Çocuklar, işiniz... Hayır, kendi işime bakacağım. Toplanma nasıl gidiyor çocuklar?
Bu evdeki anılarımız gözümde canlanıp dikkatimi dağıtmadan önce gayet iyi gidiyordu baba.
Kolay değil biliyorum ama yeni evimizde yeni anılar yaratabiliriz. Birkaç tane gezmeye değer harika, bütçemize uygun daire buldum bile.
Olmaz. Hayır, hayır.
Ha? Çip'ten e-posta mı? Bir bakalım. Bu o dilekçe. Annem Çip'in bilgisayarından göndermiş olmalı. Bir dakika. Buradaki imzaların bazıları tanıdıklarımıza ait.
Şuna bir bakayım. Brad, Kiki, benim mi? Bunlar bizim arkadaşlarımız. Bizi sevmiyorlar mı yani?
Korkarım ki durum daha da kötü canım kardeşim. Yakından bak.
Hayır, bu mümkün değil.
Ah, bugün çok güzel bir gün olacak.
İhanet!
<laughs> Neler oluyor?
Bırak bu ayakları. İlk günden beri Chip'in tarafındasın. Bütün dostluğumuz bir yalan değil mi? Değil mi? Aa!
Usta Remi, iyi misin? O çocuğun bir gün kuduracağını biliyordum.
Çocuklar bağırmayın, strese giriyorum. Ha, Cricket sana ihanet etmedim. Sen neler diyorsun?
Chip'in evimizi yıkmak için topladığı dilekçedeki imzandan bahsediyorum.
İnanmıyorum. Eviniz yıkılacak mı yani? Ayrıca Chip kim?
Bırak bu ayakları. Adın tam şurada.
Ben imza falan atmadım. Bu sahte olmalı.
Bu doğruysa Chip yalan söylüyor demektir. Aslında bu çok mantıklı.
Benim imzam sahteyse diğerleri de olabilir.
Çok çılgın büyük bir haber. Anneme söylemeliyiz.
İhanet! İlk günden beri Chip'in tarafındasın.
Tilly, o masum.
Aa, üzgünüm Remi.
Pişt, anne buradayız. Biziz çocukların.
Yardımın lazım.
Neler oluyor çocuklar ve oraya nasıl çıktınız?
Açıklamaya zaman yok. Dilekçenin sahte olduğunu sanıyoruz.
Biz bu konuda ne yapabiliriz?
Sahte dilekçe kullanmak ha? Şaşırmadım. Size kanıt gerek. En doğru seçim Chip'in ofis bilgisayarı olacaktır. Kanıt bulur ve belediye başkanına götürürseniz Chip'in planını iptal eder. Cricket, iyi misin oğlum?
Evet, şöyle bir sallandım mı düzeli veririm. Vasquez! Tamam, kanıt, anladım.
Peki ya geri teperse? Durumu daha da kötüleştirmek istemeyiz.
Hey, siz beni dert etmeyin. Sizden ayrı kalmak acı verici olsa da Chip gibi bir şapşalın sevdiğim insanları ezip geçmesine seyirci kalmak daha acı verici olurdu. Yenilirsek de mücadele etmeden yenilmeyeceğiz.
Olamaz.
Üzgünüm ama sabaha kadar bekleyemedim. Evinizi tamı tamına gece yarısında yerle bir edeceğim. Tik tak Greenler. Tik tak.
Aradan hemen sonra Greenlerin Büyükşehir Maceraları Disney Channel'da.
5, 4, 3, 2, 1.
Durdurulamaz bir güce hazırsan Casper Excalibur çağını başlat. Binlerce farklı özelleştirme seçeneğiyle tüm ihtiyaçlarına tek bilgisayar. Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Bir bilgisayardan daha fazlası.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Karan'ın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak derma konfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken 5 yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Çamaşırlarınızda biriken bakterileri yok etmek için deterjan yetmez. Hastalığa sebep olan bakteriler kendimizi korumaya çalışırken kıyafetlerimizde birikir. Çamaşırlarınızdaki bakterileri yok etmek için de tek başına deterjan yetmez. Ama artık yeni Lysol antibakteriyel hijyen sağlayıcı var. Her yıkamada makinenizin yumuşatıcı gözüne ekleyin, deterjanın yok edemediği bakterilerin %99.9'unu yok edin. Bilimsel olarak kanıtlanan Lysol'la çamaşırlarınızı ve sevdiklerinizi koruyun.
Hot Wheels'la yeni bir aksiyon. Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler, büyük çarpışmalar ve kapışmalar, farklı çeşit ve boylarda arabalar. Hot Wheels dev tekerleklerle yeni aksiyonlar başlasın. Yeni Monster Trucks arabalar.
Efsane yükseklikteki yeni Hot Wheels Ultimate Garage'a hazır mısın? İlk olarak acıkmış T-Rex'i geçmen gerek. 100 araba kapasiteli muhteşem garajda yarış zamanı. Pistte aşağı doğru hızlan ve T-Rex'e yakalanmamaya çalış. Elinden geleni yap. Ondan kaçabildin. Ama arkadaşın yakalandığından onu dışarı çıkartmayı da unutma. Yeni Hot Wheels Robotic T-Rex Ultimate Garage'la limitlerini zorla.
Matchbox koltuğuna hoş geldin. Bu koltuk artık senin. Elinde bir Matchbox var. Artık hiçbir dağ çok yüksek değil. Artık hiçbir macera tehlikeli değil. Korkman gereken şeyse artık kalmadı. Kendi maceranı başlat. Matchbox.
Hot Wheels Mario Kart yarış heyecanını ekranlardan işte bu aksiyonlu pistlere taşıyor. Artık Mario, Yoshi ve diğer tüm sevdiğin karakterleri kendi yaratacağın Hot Wheels dünyasında yarıştırabilirsin. Hot Wheels Mario Kart setleriyle yarış başlasın. Hot Wheels dönen tekerlek macerasıyla zafere giden yolu döndür. Limitlerini zorla, tekerleği döndür, arabanı fırlat ve hedeflere isabet ettir. Yüksek puan al ve kazan. Seti katla ve kolayca sakla. Hot Wheels dönen tekerlek macerası yarış seti.
Barbie'nin üçü bir arada rüya karavanı. Hem araba var Balık tutuyoruz.
hem de tekne var. Aynı zamanda bir ev.
Yemek zamanı. Ateş başına.
Merhaba Barbie.
Havuz bile var.
<sighs> Barbie'nin üçü bir arada rüya karavanı ile hayallerinizdeki yolculuğa çıkın.
İyi geceler.
My Garden Baby'nin büyülü dünyasını keşfet. Kelebek bebeğimin bakım zamanı. Bebeğim susamış. Altını değiştirme zamanı. Kelebek kanatları uyku zamanı için örtüye dönüşür ve çiçek gibi kokar. Kelebek bebeğim, seni çok seviyorum. Bebek bakımı ve doğa sevgisinin buluştuğu kelebek bebeklerle tanışın.
İşte Hot Wheels'tan en devasa araba yıkama deneyimi. Dev ahtapotla araba yıkama seti. Yukarı çık ve su tankına atlayarak renk değiştir. Büyük çemberden hızla geç. Devasa ahtapota dikkat et. Ondan kaçmak için renk değiştir.
Hot Wheels dev ahtapotla araba yıkama seti.
Tüm zamanların en güçlü Excalibur performansıyla tüm ihtiyaçlarınız tek bilgisayarda. Casper Excalibur. Oyunda güç budur.
Yumoşsuz kırışık, yumoşla çok şık, şık şık, çok şık, yumoşla. Bay bay kırışık artık çok şık.
Ütüyü kolaylaştırmada efsane Yumoş uzman kırışıklık karşıtıyla giysileriniz kırışık değil, çok şık. Şimdi daha kalıcı kokusuyla.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünle güzel. Narin tenine her dokunuş sevgiyle özel. Karan'ın her dokunuşta en iyi korumayı hissetmesini istedim. Bu yüzden o büyürken Prima'nın en iyisi Premium Care'ı kullandı. Yeni Premium Care yumuşak derma konfor koruma katmanıyla sıvı kakayı bile içine hapsediyor, ıslaklığı bebeğin cildinden uzak tutuyor. Bebeklerimiz büyürken 5 yıldızlı cilt koruması sağlıyor. Prima Premium Care, pediatristlerin bir numaralı tercihi.
Sularımız geleceğimizde de olmalı. Çare mi? Çare biziz. Sen, ben, hepimiz. Peki nereden başlamalıyız? Buradan, mutfaktan. Elde yıkamak ya da sudan geçirmek için mazeretimiz yok. Çünkü her yıkamada 57 litre su tasarruf ettiren yeni Finish Quantum Ultimate var.
Saatlerce beklemiş lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Cam aşınma karşıtı sistemiyle hassas bulaşıklarınızın da makinede yıkanmasını sağlar. Yeni Finish Quantum Ultimate. Finish'in en güçlüsü.
Oh my gosh, Chip's gonna bulldoze the house.
That termite showed up early.
Green family, you have 8 minutos to vacate the premises.
Dad!
Kids!
Great news, Dad. We've got a plan to save the house.
Exciting, right?
What? No! The only plan we have is to get our stuff and get out of here before we lose everything. Now, come on!
Okay, Dad's not thinking straight. Group huddle! Okay, Remy and I are gonna sneak into Wholesome Foods and get the evidence to prove that Chip faked the petition. But Grandma, we need you and Tilly to buy us some time. Got it?
Buying time is my specialty.
Oh, come on. It's midnight somewhere. It's go time, boys!
What are you waiting for? Get a move on! Ready for some fun, Till?
Aye, Captain.
I spent all day preparing for this. Time to sit back and enjoy the show.
What? Are you kidding me?
That ought to hold 'em off for a while.
Yeah. Dang it, the automatic doors won't open. We're locked out.
How are we gonna get in?
<gasps> I got it. Come on.
Hmm? The children have been spotted outside the doors. Let's move.
That was a close one.
Just as planned. That's gotta be the elevator to Chip's office.
Oh, we need a key card to operate the elevator. Oh, Remy, there goes college.
Cricket?
Gloria, this is perfect. We need your keycard to use the elevator.
No way, dude. I'm not losing another job because of you.
Gloria, please, my family needs your help. I know we've had our differences, but think of all the times the Greens have helped you or just made your life a little better. Haven't we been there for you when you needed us?
<sighs>
Gloria, you're a real peach.
Chip's office is on floor 7.
Hold it right there!
Don't move an inch.
Yikes!
Go! Don't worry about me. I know Taekwondo.
What's that?
Purple belt, don't fail me now! So I guess this means I'm fired, huh?
Mm.
Down we go! Success! Ooh, ow, ow, ow. Glass.
Come on, people! Get these bulldozers moving! Useless. Runners, you're up!
Let's go, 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 go!
Grandma!
Stay calm. Time for phase 2.
What in the world?
Okay, let's give these noise a try.
So, I don't know, Cricket, you think this is Chip's office? Okay, let's search for that petition.
Password, huh?
Maybe I can make an educated guess. Let's see, I hate Cricket. Maybe Cricket's a dumb doo-doo baby. Cricket's not smart or popular, 1, 2, 3.
Maybe it's time to try something else.
Cricket is a peanut brain garbage goblin.
Okay, that's enough.
Hey, it worked! We're in!
Shield formation!
Oh, rats!
Oh no, the family's in trouble.
Oh, I know someone who can help. Code Red!
Ready to help, Master Remy.
<laughs> Those goons are so dead.
The Greens are Master Remy's dearest friends. Anyone who tries to mess with them has to deal with Vasquez.
Well, hubbity bubbity.
Can we focus on taking down the human death machine, please?
<laughs> Foolish. This is green.
That's right. Can't let you have all the fun, Hotshot. Yeah.